Miran seni bırakmaz Azize. Dönecek elbet.
Miran bir gün ardına bile bakmadan seni bırakıp gidecek. Biliyorsun değil mi bunu Azize?
Sen Miran'ı nereden tanıyorsun? Onu ben büyüttüm. Nereye giderse gitsin geleceği yer benim yanımdır.
Reyhan, emin misin?
Eminim. Madem geçmişin bütün sırları bu duvarlar arasında saklı, o zaman geleceğimiz için buraya dönmek zorundayız.
Miran.
Oğlum.
Miran.
Oğlum. Allah'ım seni bana bağışladı çok şükür. İyisin değil mi?
İyiyim anneannem, iyiyim. Sen...
Şükürler olsun.
Artık ayrı kalmak yok bu taş duvarların arasında. Ben hep burada senin yanında olacağım.
Miran iyisin çok şükür.
Çok yoruldun sen. Çıkalım da az dinlen. Esma anne, banyoyu hazır eder misin?
Hemen, hemen hazırlarım.
Anneannem ben seni görmeye geleceğim. Nasıl olsa artık buradayız, bir aradayız.
Buradayım oğlum. Sen gücünü, kuvvetini topla hele de.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.